Mahallemizde seçim çalışmaları kapsamında dolaşmadık kapı, sıkılmadık el bırakmayacağız. Önsenli kardeşlerimizle Önsen'e ne yapabiliriz? Önsen'le ilgili çalışmalarımızı yürütmek üzere SKM seçim ofisinden hareket ediyoruz. Sizleri ziyaret etmek için geldik. İsmim Muhammed Aydoğar. Yeniden Refah Partisi 1. sıra milletvekili adayı. Aynı zamanda da partimizin Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesiyim. Doktor Fatih Erbakan Bey'in sizlere selamı var. HDP'nin Kemal Kılıçdaroğlu yönünde çekilmesinden dolayı Genel Başkanımız da Cumhurbaşkanlığı adaylığından feragat etti ve Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında onu desteklediğine dair açıklamasını yaparaktan Cumhur İttifakı'nın 4. üyesi olaraktan Cumhur İttifakı'na girdi. 81 il, Allah razı olsun. 81 il, 87 seçim bölgesinde Yeniden Refah Partisi olaraktan, tüm teşkilatlarımız olaraktan Cumhur İttifakı'nın içerisinde kendi logomuzla, kendi amblemimizle, sizlerin de bildiği eski Refah Partisi'nin hemen hemen amblemimiz aynı, ufak tefek değişikliğimiz var. Başak, Hilal. Yeniden Refah Partisi olaraktan seçime giriyoruz. Cumhurbaşkanlığında kullanacağınız oyları Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, milletvekilliğinde de kullanacağınız oyları Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın partisi olan Yeniden Refah Partisi'ne istiyoruz. İyisiniz inşallah. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Sağ olun. Selamünaleyküm. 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 Nasılsınız hocam? Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. İyisiniz inşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.